Yerden devam ediyoruz. En son ev yapacaktık galiba. Hemen ev yapacak bir yer bulacağız. Ama ilk önce yemek bulmamız lazım. O yüzden arkadaşlar. Gel lan. Kaçma. Vuramadım. Öldü. Gel. Sen de gel. Senden de yatak yapalım. Gel, kaçıyor bir de. Evet, öldürdüm. Nerede? Diğer başka bir şey yok mu? Ben bunları çiğ nasıl yiyeceğim? Bir fırın yapmak lazım arkadaşlar. Bir dakika, benim şeyim var mı? Taşım. Taşım hiç yok. Arkadaşlar. O yüzden ne yapacağımı ben de bilmiyorum. <laughs> Taşım yok ki benim. Fırın yapacağım. Bir dakika, buradan hemen çıkalım. Arkadaşlar biraz sesim kısık, o yüzden pardon. Hasta falan değilim, bilmiyorum neden böyle kısık olduğunu. Abi devamının gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve 17 abone olduk arkadaşlar sizin sayenizde. Abu ben gidiyorum. Bay bay. Çekil. Öl lan sen de. Kaçma lan. Oğlum yan komşu Selena çağırıyor lan. Ben mi yanlış duyuyorum yoksa yan komşu Selena'yı mı çağırıyor? Oğlum neden burada bu kadar iskelet? Dur dur, envanteri aç. Ben buradan kaçacağım. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır dur. Kaç kaç hocam. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya hayır ya. Arkadaşlar çok kötü oldu. Ne yapayım? İnşallah var. Bir kazmam orada kaldı. Arkadaşlar. Oğlum.
Kaç, kaç, kaç. Buraya gel, gel. Bir daha gelmem. Şimdi ev yapacak yer bulmalı. Fırın yapmalı. Bir de. Bir ev yapmalı. Ama nereye ev yapacağız? Aa bak arkadaşlar şuraya yapalım. Tam denizin karşısından çok güzel olur. Buraya. Evet. Şimdi biraz odun toplayıp yapacağız arkadaşlar evimizi. Ne oluyor oğlum? Kim Selena çağırıyor ya? Ding dong mu? Aha koyun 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 koyun. Oğlum benim ne ara... Kaçma lan kaçma. Gel lan buraya. Ya kaçtın ya. Kaçıyorsan kaç ya. Bana ne? Abi şimdi. Vay be. Burada maden gibi bir yer var. Belki demir buluruz orada. Şimdi ev için bunları oduna dönüştürmemiz lazım. Oğlum yanlışlıkla ne yaptım ya? Tamam. İlk önce şunları şöyle alalım. Şimdi evimizi yapacağız. Abi. Ya yanlış yaptım.
Ya hayır hayır. Yanlış yaptım. Ben bunları nasıl koyacağım? Yanlış yere koydum. Abi kendimi hemen yapmam lazım şu an. Ya şu ağacı kes. Yeter mi acaba? Yeter. Ay aşağı düştü. Bence yeter. Yani. Ben koyamıyorum ya. Üstüne bir çıkayım. Aha. Hemen koyuyorum arkadaşlar. Aa, çıkamıyor değil mi? Çıkamıyorum değil mi? Çakal. Ben bunu şimdi... Oh. Kim vurdu? İskelet mi vurdu beni? Beni kim vurdu daha demin? Zombi mi vurdu? Zombi vurduysa baktır. Ay yanlış yaptık. Vallahi de yanlış yaptık. Allahu Ekber. Ama nasıl alacağım? Aşağı düşersem bok yerim. Abi. Mecbur şu an aşağı atlamam lazım. Galiba. Allah Allah. Git lan. Git. Git lan. Oo hocam. Hocam arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Hocam arkadaşlar. Oh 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 oh. Ay bu da geliyor. İnşallah su yaratığı yoktur. Nefes almam. Nefes almam lazım. Çık. He ne oldu, öleceksin hadi. He he he. He ne oldu? Ne oldu he? Birazdan öleceğim. Ölmüyor mu lan bu?
Allah arkadaşlar galiba tekrardan öleceğim. Abi ama şu suyun altına da yemek yemem lazım şu an. Ya aşağı attım yanlışlıkla yemeği. Dur dur dur. Kapat şunu. Abi yemek işte. Ne yapacağız? Yemek gitti. Ana. Yemeğim gitti ya. Hayır, yeniden canlandım. Eyvah. Bir sürü şeyim gitti ya. Tekrardan kasarız da. Ah, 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 bir şey geliyor. Ah. Arkadaşlar yardım. Ah, ooo, öleceğim, vallahi öleceğim. Ya bütün eşyalarım gitti ama. Oo, öleceğim. Ya. Olamaz ya. Hepsi gitti ya. Aa, yeter artık ya. Oğlum. Benim eşyalarım. Vallahi arkadaşlar eşyalarım gitti. Aa, orada. Olacağım. Arkadaşlar alıyorum şu an. Boğmamam lazım. Kılıcım kılıcım gel buraya buraya gel. Abi galiba. Ne öleceğiz. Öleceğiz galiba. Ya bana geliyor bu da. Bu da bana geliyor. Aa! Arkadaşlar zor oynuyorum şu an. Kazmam. Kazmam zombilerin orada. Hayır. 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 Kaç. Kaç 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 kaç. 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 Arkadaşlar yardım edin. Aa! Öleceğim arkadaşlar. Bu video da bu kadar kötü olmamalıydı ya. Ay ne zaman sabah olacak? Ben kıyıya çıkacağım. Kıyı nerede lan? Oğlum. Kıyı yok. Oğlum kıyı. Lan. Ben nereye gidiyorum şu an?
Ben başka bir yere geldim şu an arkadaşlar. Benim oraya tekrardan geri dönmem lazım. Ben bu arada yemek yiyeyim. Geri gidiyorum oraya. Çıkanı böyle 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 vuracağım. Böyle böyle böyle. Gelin lan yiyorsa gelin gelin. Şimdi arkadaşlar hepsini öldüreceğiz. Merak etmeyin. Geri kendi adama gidiyorum şimdi. Vallahi böyle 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 vur. Abi adam galiba orası olacak. Çünkü oradaki eşyalarım gitti. Abi bayağı mı uzaklaştım ben? Ya da adam orası mı? Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Hayır. Nasıl öldüm? Bu ne? Hayır. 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 Bütün eşyalarım gitti. Ya. Ulan ben baştan yapacağım her şeyi. Siz görürsünüz. Hepinizi öldüreceğim bunu. Sırf kapı çaldı diye paniğe girdim ya. Evde tekim bu arada arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Arkadaşlar çok konuşamadım bu videoda. Yum yum yum. <laughs> Şaka. Ne yapıyorum oğlum ben? Tövbe tövbe. Arkadaşlar Hamza'yı kışkırtma gelebilir bu arada.
Aha yani. <laughs> Demir kılıcı var. Ay, demir kılıç düşseydi bayağı iyi olurdu. Ay, çürük et var arkadaşlar orada. Bu duvar böyle iyi. Bayağı çok mu büyük ya? Lan. Kıramıyorum ben bunu. Şuradan şuraya atlarsam kırarım. Ah be. Abi yeter mi bu? Ulan sen. Yetmez bence de. Bence devam ettirelim. İkinci katı yapmayacağım arkadaşlar ya. Bence çok uzun olmuş olabilir mi? Yok bence değil. Oğlum ben şu çürük eti yesem ne olur? Bak bu çürük et. Zehirlenirdim değil mi? Ya malım ben ya. Niye yedim ki şimdi? Canım gidecek ya. Ya da bilmiyorum yani. Oğlum çok kötü. Ya niye yedim ben onu ya? Benim karnım acayip acıktı. Oğlum ben bunu neden envanterime alamıyorum? Elime alamıyorum. Oğlum ben niye bunu elime alamıyorum? Allah Allah. Abi neden olmuyor? Allah Allah. Abi bug'a girdi o. Heh şimdi.
Bence bir tık kıralım. Çünkü arkadaşlar yani şey olur. Neydi onun adı? Çok yüksek olursa güzel olmaz. Güzel bir ev yapıyoruz şu an. Denizin karşısında manzaranın. Bu arada birazdan videoyu bitireceğiz. Ama bence bu kadar yeter şimdi. Bir tık daha mı düşürsek? Arkadaşlar. Bence bir tık daha düşürelim. Aldı bitti. En azından korunacak bir yerimiz olur. Oğlum öleceğim lan. Bir daha atlama. Şuradan geçelim. Şurayı da kıralım. Ya, o adam yine canım gitti. Benim acil yemek bulmam lazım. Bu arada arkadaşlar videoyu bitirme zamanı geliyor. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğiz. Bir kat dur. Bir tane daha yapalım mı? Abi aslında iki tane yapsak iki tane duvarı tamamlamış oluruz.
Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar yeter. Diğer bölümleri kaçırmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir dakika, şunu da koyalım. Bitirelim. Ya oğlum bir dur. Şunu koyup bitiriyorum. Oğlum bir bitmedi şu. Oğlum niye koyamıyorum ben bunu? Ben bunu koymam lazım, koyamıyorum. Heh şimdi. Evet arkadaşlar, bye bye. Bye bye.